Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Aynalı Baba ile Raci kitabını anlatacağım. Raci yeni bir şehre taşınmışlardı ailesiyle birlikte ve yaz tatiliydi. Raci yaşından çok olgun bir çocuktu. Hep sürekli farklı sorular soruyordu. Sürekli onun sorularına insanlar gülerdi. Bu yüzden de herkes ona derdi ki sen yaşından daha büyüksün, daha olgunsun diyorlardı. Raci bir gün yaz tatilinde balkonda otururken annesi işe gitmişti ve kendine bir ufuk çizgisi belirledi. Dedi ki ben o ufuk çizgisine kadar gidip geleceğim. Raci dışarı çıktı ve ufuk çizgisine kadar gitti, yürüdü yürüdü. Daha sonra ufuk çizgisine vardığında yanda bir tarihi bir mezarlık gördü. Raci çok ilginç bir çocuk olduğu için tarihi mezarlığa çok girmek istedi. Ben hemen buraya girmeliyim dedi. Ve girdi. Girdiğinde tarihi mezarlıklara baktı ve çok etkilendi. Ama sonra arkasından kendine uzanan bir el gördü ve aşırı korktu, çığlık attı. Daha sonra kendinden geçti, bayıldı. Uyandığında bir odadaydı ve yatağın üstünde oturuyordu. Önünde bir tane uzun boylu bir adam vardı ve üstünde kırık ayna parçaları vardı. Raci dedi ki ne olur bana bir şey yapmayın, ben çok korkuyorum, ne olur beni bırakın diye yatağın kenarına çekildi. Kendini duvara çekti. Ondan sonra Aynalı Baba karşısındaki adam yani bir gülümsedi. Daha sonra Raci bu gülümsemeden çok etkilendi. Daha sonra Raci dedi ki, Aynalı Baba dedi ki senin adın ne? Raci dedi ki benim adım Raci. Daha sonra Aynalı Baba dedi ki ne güzel bir ismin var, insanlığın en kısa tanımı dedi. Raci onun adını sordu. Meğer adı Aynalı Baba'ymış. Aynalı Baba dedi ki sen şimdi git dedi, annem merak etmiştir dedi. Yarın tekrar gelirsin dedi. Raci gitti eve ve eve gittiğinde annesine bütün olanları anlattı ama sadece o adamı, Aynalı Baba'yı gördüğünü anlatmadı. Bahsetmedi o adamdan yani. Daha sonra Raci yarın için çok sabırsızlandı ve sabah olduğunda annesi işe gitmişti. Tekrar o mezarlığa gitti ve kulübeye girdi. O kulübede Aynalı Baba onu bekliyordu. Sohbet ettiler. Daha sonra Aynalı Baba Raci'ye şu soruyu sordu. Raci, dönüşmek ister misin? Raci çok şaşırdı. Sanki acıktın mı, su ister misin gibi bir soru sormuştu. Raci daha cevaplayamadan sorusunu elleri kolları erimeye başladı. Daha sonra kendini başka bir dünyada buldu. Arkasında kendine bilgi veren bir ses vardı.
Dedi ki o ses, sen Hindistan'ın şu an Hiçlik Dağı zirvesindesin dedi. Daha sonra Raci önce yani çok şaşırdı ve daha sonra bir arkasında bilgi veren ses dedi ki sen bundan sonra artık nefsinle sınanacaksın. Sakın yemek yeme, su içme dedi. Daha sonra Raci hiçbir şey anlamamıştı. Çeşmeye gitti elini yüzünü yıkamak için ve çeşmede sudaki yansımasını gördü. Kendinden çok ileri yaştaki aynı bir Hintli genci gibiydi. Üstünde beyaz giysi vardı. Teni koyulaşmıştı. Yaşı da birkaç yaş ileriydi. Raci daha sonra bilgi veren sesle yola koyuldular. Yokuşlar çıktılar, çok yürüdüler, yürüdüler. Daha sonra Raci çok yorulmuştu ve çok susamıştı. İyice hali kalmamıştı. Bir saraya vardılar. Sarayda onları bir elinde suyla bir kadın karşıladı. Dedi ki siz çok uzun yoldan gelmişsinizdir, susamışsınızdır dedi. Onlara su uzattı. Raci çok susamıştı. Tam alırken arkasında bilgi veren ses onun elini tuttu. Ve dedi ki sen nefsinle sınanacaksın. Ben sana demiştim sakın su içme, yemek yeme. Raci'nin ama bu dedikleri aklından gitmişti. Daha sonra sarayda dedi ki bilgi veren ses, sen bundan sonra tek başına olacaksın dedi. Ben yanında olmayabilirim dedi. Ama önemli kural dedi. Sakın yemek yemeyeceksin ve su içmeyeceksin dedi. Raci ilerlerken artık arkasında bilgi veren ses olmadığını gördü, hissetti ve artık yolda tek başınaydı. Raci saatlerce yürüdü, günlerce yürüdü. En son bir dağa ulaşmıştı. O dağda artık hali takatı kalmamıştı, yorgun düşmüştü ve bir çadır gördü. O çadırın içine girdi. O çadıra girdiğinde kendisine bir sofra kuruluydu. Bir sürü yemekler vardı, sular vardı. Birden Raci'nin aklından bilgi veren sesin bütün söyledikleri aklından gitmişti. Ve Raci sofraya oturdu, yemeye başladı. Tam bir lokma aldığında da kendini karanlığa çeken bir şeyin olduğunu gördü ve kendini başka bir evrene ışınlandı. Yemek artık o sofradaki yemekler kırık dökük olmuştu, pislenmişti, kirlenmişti. Onlara su veren kadın da çok çirkinleşmişti. Çok güzel bir kadındı ama o yemek yiyince çok çirkinleşmişti.
Arkasında bilgi veren ses dedi, daha sonra Aynalı Baba ney üstadıydı. Aynalı Baba'nın ney sesini duydu. Raci ben artık dünyaya döndüm diye sevindi. Daha sonra kendini dünyada buldu Aynalı Baba'nın yanında. Aynalı Baba dedi ki merak etme, endişelenme, yani insanlar ilk başta başaramaz bunu dedi. Daha sonra Aynalı Baba dedi ki şimdi git dedi, yarın seni çok büyük bir şöhret bekliyor. Sen şimdi git dedi. Annem merak etmiştir seni dedi. Raci eve gitti. Ve yine evine gitti. Daha sonra sabah oldu. Annesi yine işe gitmişti. Raci bu sefer daha çok heyecanlanıp meraklanarak tarihi mezarlığa gitmeye başladı. Ve tarihi mezarlığa gitti. Hemen kulübeye girdi ve Aynalı Baba'nın yanına ulaştı. Aynalı Baba'nın yanına ulaşınca birden elleri kolları yine erimeye başladı ama bu sefer Aynalı Baba hiçbir şey dememişti ona. Birden Hint padişahının İranlı bir savaşçıya dönüşmüştü. Şimdi aydınlık mı karanlık mı bölümüne geçiyoruz. Aydınlık mı karanlık mı bölümünde Raci İranlı bir savaşçı olarak başka bir evrende doğuyor. Ve bir tarafta aydınlık görüyor, bir tarafta da karanlık tarafı görüyor. Daha sonra aydınlık tarafı hep böyle iyi şeyler, olumlu şeyler ama karanlık tarafı hep böyle kötü şeyleri yön gösteriyor yani. Raci aydınlık tarafındaydı ve yanında da bir tane biri vardı. Şimdi iyilik kötülüğe karşı savaşıyordu ama ilk önce kötülük Nefs diye bir savaşçısını getirdi. Nefs aydınlığı iyice yutmaya başladı. Hep savaştı. Artık aydınlık taraftaki insanlar diyor ki biz ölüyoruz işte bitti artık. Daha sonra aydınlık tarafındaki kral bir tane savaşçı getiriyor. O savaşçı da muhabbet savaşçısı. Muhabbet de nefsi yeniyor. Daha sonra karanlık tarafındaki kral daha büyük bir savaşçı getiriyor. O savaşçı da Gazap. Gazap aydınlıkla savaşıyor, savaşıyor. Gazap da muhabbeti yeniyor. Daha sonra aydınlık tarafı iyice yok olmaya başlıyor. Ama bu sefer kral bir şey yapacağını fark edip hemen hikmet savaşçısını getiriyor. O hikmet savaşçısı Raci'nin yanına iki tane adam geliyor. Ve Raci'yi götürüyorlar bir odaya. O odada Raci artık böyle kalkanlar elinde bayağı uzun boylu bir savaşçıya dönüşmüştü. Meğerse hikmet savaşçısı Raci'ymiş. Raci yani hikmet savaşçısı Karanlıkla savaşmaya başlıyor, savaşmaya başlıyor. Ve en sonunda da karanlığı yeniyor Raci. Artık karanlık tarafı yutuldu, yok olmuştu. Aydınlık tarafı zaferi kazanmıştı. Bu sefer bitiyor burada bölüm. Aydınlık tarafı kazanmış oluyor. Daha sonra Raci bu sefer farklı bir evrene ışınlanıyor. Göklerin derinliklerinde. Ayasofya Camisi'nde bir imam olarak doğuyor. Ve camide tepede ezan okurken yanına bir tane kuş geliyor. Ama bu kuş o kadar büyük ki herkesi yani içine alabilir. Meğersem anka kuşuymuş adı. Raci'yi alıyor kollarının arasına ve uçmaya başlıyorlar. Raci önce çok korkuyor. İşte yapmayın falan diyor. Çok şaşırıyor. Ama sonra anka kuşu diyor ki sen korkma diyor. Kollarımda sana yetecek kadar yiyecek ve içecek var diyor. Sen keyfine bak bu yolda diyor. Daha sonra Raci ile anka kuşu uzaya doğru uçmaya başlıyorlar. Bulutları görüyorlar. Daha sonra bulutların içinden geçiyor Raci ve en sonunda uzaya çıkıyorlar. Uzayda Raci yıldızları görüyor. Yanından kuyruklu yıldız geçiyor. Ve o kuyruklu yıldızla Raci konuşuyordu. Raci çok şaşırmış çünkü hayatında ilk defa kuyruklu bir yıldızla konuşuyordu. Daha doğrusu ilk defa uzaya çıkmıştı. Sonra böyle uzaya gidiyorlar falan. Daha sonra güneşin yanına geldiler anka kuşuyla birlikte. Raci bu yolda bayağı bir gezegenler tanımıştı, yıldızlar tanımıştı ve güneşin patlamalarından dolayı kulağını kapatmak zorunda kaldı. Çok ses vardı çünkü patlamalardan dolayı. Ve böyle bir bölüm bu da. Daha sonra Cabulka ve Cabulsa bölümü var. Bu bölümde de Raci tek kollu ve tek bacaklı biri olarak dünyaya geliyor. Yani Cabulsa şehrinde. Raci yürümekte çok zorlanıyor. Çünkü oradaki herkes tek ayaklı ve tek kolluydu. Yürüyemiyordu yani. Ve daha sonra meğersem Cabulsa şehrinde herkes tek kollu ve tek bacaklıymış. Daha sonra iki kollu, iki bacaklı olmak için Cabulka şehrine gitmek gerekiyormuş. Bu Cabulka şehrine gitmek de 7 yıl sürüyormuş. Raci ve bütün o Cabulsa halkı çok, yani böyle çok zorlanıyor. Raci yürümeye çalışıyor ama tek bacaklıyken çok zor oluyor. Zıplaya zıplaya yürüyor ancak. Ve Cabulka şehrine Gitmek için yola koyuluyorlar bütün halkla beraber. 7 yıl sürüyor bu şey. 7 yıl, 7 gün, 7 gece sürüyor. Raciler artık çok yoruluyor. Ama daha sonra da bir Cabulka şehrine varıyorlar ve Cabulka şehrinde de pınarlar böyle akıyor. Bir pınarlar, göller, denizler hepsi bir fındık kabuğunun içine giriyor. Daha sonra Raci uyandığında artık iki bacaklı iki kollu, iki bacaklı iki kollu bir insan olarak doğuyor. Demek ki güzel şeylere ulaşmak için dert çekmek lazımmış. Yani kötülük çekmek lazımmış, yorulmak lazımmış. Diğer bölümde de Karınca Bey'in oğlu olarak dünyaya geliyor Raci. Bir karınca oluyor. Bir lokanta var ve altında karınca şehri var. Raci de karınca. Karıncalarla böyle işte geziyorlar ama karınca şehrinde çok büyük bir sorun var. Çok kötü atıklar, sıvılar var. Ve bu
Siz de çıkın.
atıklar, sıvılar karınca şehrini iyice basıyor. Demek ki bu karınca şehrinde sorun şu. Karınca şehrinin yanında bir lokanta vardı ve o lokantadaki bütün pislikler, atıklar direkt karınca şehrinin altına iniyormuş.
Kapıyı kapat.
Ve ama Raci kendini bilmemek için zor tutuyormuş. Çünkü bir karınca olarak dünyaya gelmiş. Ve bu karınca şehrinin sorunu da su ve pis atıklarmış. Diğer bölümde de ejderha olan genç bir kız bölümüne geçiyoruz. Ve bu bölümde Raci Hint padişahının oğlu olarak Raci Hint padişahının oğlu olarak doğuyor. Ve böyle artık şehirdelermiş. Raci Hint padişahının oğlu. Ülkesine iyilikte bulunmak için hep çalışmış Raci. Ve bir gün böyle demişler ki babası ona, işte ejderha gelecek artık. Ama hep ejderha geliyormuş. O hep ejderha geliyormuş işte. Ondan sonra Raci bu ejderha olan genç kızı artık böyle çünkü o ejderha olan genç kız geldiğinde 7 tane kadını, 7 tane genç çocuğu öldürecekmiş, yiyecekmiş yani. Bu sefer de Raci o ejderha olan genç kızı normale dönüştürmek için çaba sarf etmiş ve yanında Bahadır diye bir yöneticisi, Bahadır diye bir yardımcısı varmış. Bahadır'la beraber yola koyulmuşlar ve o yolda bir tane işte böyle bir sürü yola gitmişler gitmişler ve Bir tane alimin yanına varmışlar. Alime sormuşlar neden böyle işte biz ne yapabiliriz bunun hakkında. Alim demiş ki ileride bir kulübe var. Kulübenin içinde bir bölme var. O bölmenin içinde de bir kutu var demiş. Onu alın, içindeki mektubu da alıp bana getirin demişler demiş. Daha sonra Bahadır'la Raci gitmeye başlamış. Kulübeye varmışlar. Kulübenin içine girmişler. O bölmede <laughs> o bölmede işte mektup varmış. O mektubu almışlar. Tam.